Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir ve bir karşılayacağız. Bugün yanımda iki tane konuğum var arkadaşlar. Adlarından birisi Emir Batu. Alkışlarla yanımıza alalım.
Eyvallah. Teşekkürler.
Kendisi kaleci ve stoper olarak oynayacak buralarda. E,
Diğeri de Çınar. Kardeşim oluyor. Abi ya alkış.
diğeri de Çınar arkadaşlar. Biz daha davet etmeden kardeş kardeşi davet etti.
Santraforumuz.
Kendisi santraforumuz olur arkadaşlar. Evet, ataklarda oynayacak bu şeylerde, videolarda. Katılma e, genellikle Çınar katılır. Emir Batu da katılır galiba.
Evet.
Genellikle.
Sesli konuş biraz.
Muhtemelen.
Arkadaşlar beni unutmayın, ben de buradayım.
Evet, kodimiz.
Kameraman. Ah.
Evet. Bu
Ve
Evet,
videoda ben de
arkadaşlar bu videoda bir ve bir yapacağız.
şimdi bire bir atıyoruz.
Emir Batu kaleye alalım Emir Batu'yu. Alkışlarla kaleye.
Evet.
alkışlarla.
Evet. Kıvancı defansa alalım. Alkışlarla. Sonra değişecek arkadaşlar yerlerimiz. Ben defans olacağım öyle. Ve arkadaşlar ben de ne yapacağım biliyor musunuz?
Kıvanç Fatih çekersen gel otur.
Tabii ki de iki ve bir paslaşıp gol atacağız arkadaşlar. Sonra bir ve bir yapacağız. Oralar karışık oldu. Başlayalım. Başladı. Hiç zaman kaybetmeden başladık arkadaşlar. Defanslık yapıyoruz. Arkadaşlar Kıvanç unuttu bir an. Bir dakika tekrar. At. Dal gerçek dal. Evet. Ha, bravo. Şimdi Kıvanç'la Çınar yer değişiyor arkadaşlar.
Her golde bir kişi değişiyor, öyle mi?
Al.
Aynen öyle olacak. Buradayım.
Anne gel.
Hop. Bir daha. Hop, atak bitti. Bitmedi, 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 devam ediyor. Daha gol atamadık. Ve
Yatak bitti.
sıra bende. Defansa geçiyorum.
Hadi oğlum biraz başarılı hadi.
Kaleci sen ne diyorsun ya?
Kaleci motivasyon veriyor.
Hadi.
Vurabilirsin.
At bir daha.
Arkadaşlar oynadık ya la. Bitti bitti. Aa, gol olmadı.
Bravo kale.
Gör beni. Geri atacağım, geri atacağım.
Bizim defansımız kötü arkadaşlar, o yüzden.
Oy kale.
Çınar. Geç arkadaşlar, ayağıma bir şey girdi.
At. Ben de o sırada bir tane çekeyim.
Ha.
Bir tane çekeyim.
Kanada geç. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Messi. Hemen.
Çok güzel.
Yapma.
Defans kaptı.
Bak iyi.
Evet, tekrardan başladık. Güzel bir orta. Çok güzel bir kafa ama Çınar tutuyor. Güzel orta. Röveşata gelir mi? Defans aldı. Kerem, burada kamerayı sana biraz devredeyim. Ben oyuna geçeyim.
Şöyle alayım ben arkadaşlar. Poyraz. Alkışlar Poyraz giriyor. Topu alıyoruz. Arkasından Çınar. Verdi pası. Çınar niye koşmuyorsun? Evet arkadaş, kalecimiz burada. Ataklarımızdan birisi burada. Defanslarımızdan birisi burada. Ve diğer defansımız da burada.
Hadi seri oynayın biraz.
Tekrar devam ediyoruz. Güzel bir pas. Pas sonucu. Açılan Çınar'a. Çınar. Çınar gole getiriyor mu? Çınar. Defans. Evet, dönen top. Dönen top. Dönen top. Devam ediyor. Evet, Emir Batu'nun hatası. Evet, gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Çınar atamadı. Defansta kaldı, bırak. Değiş. Evet, Kıvanç. Geçmedi. Tekrar Kıvanç. Aldı pası verdi. Top gidiyor. Diğer sahaya doğru gitti. Evet, top Çınar'da. Çınar, Çınar. Çınar koşuyor. Kıvanç'a pası verdi. Kıvanç, Kıvanç. Çınar'a mükemmel bir orta verdi. Çınar bitiriyor mu? Çınar, Çınar, Çınar Kıvanç'a. Kıvanç bitirdi mi? Direkten dönen çıktı. Evet Çınar, kaleci hakkında ne düşünüyorsun?
Ne?
Kaleci hakkında ne düşünüyorsun?
İyi. Çok kötü de değil.
Ha?
İyi de değil. Fena değil.
Aa, aramıza yeni katıldım. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Ben sana seni takmadım.
Anladım. Sen ne düşünüyorsun yeni katılan oyuncular hakkında, arkadaşlarımız hakkında?
Allah, yeni katılan oyuncular, kalecimiz zaten iyi. Hep iyiydi. Çınar zaten şutları muazzam.
Evet.
Bilmiyorum. Güzel bir değişiklik oldu.
Arkadaşlar kameraya top atıyordu. Kameraya top atıyordu bu. Arkadaşlar. Evet, sen ne düşünüyorsun bu yeni kalan yeni gelen bizim her seferinde katıldığımız ve her seferinde oynadığımız arkadaşlarla YouTube videosunda karşılaşmak nasıl bir his?
Kıvanç geç.
Çok güzel bir his.
Kıvanç defans.
Beraber YouTube videosunu çekmek nasıl bir his? Yerinde dur kardeşim ya.
Bence ileride yani yapabileceğiz bu işi.
Kadın futbolu geçer miyiz?
Geçer miyiz?
Hayır.
<laughs> Geçemeyiz.
Hadi. Başlıyorum.
Arkadaşlar hop. Bakın nasıl çevirdim ama.
Yüksel.
O geçmedi top. Top Kıvanç'ta, bırak. Geç. Burada da benim ayaklarımla top sektirişim. Şaka. O başladı. Maç maç başladı.
Başla koş abi koş.
Destan. Destan diyordum ya. Poyraz. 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 Poyraz vurdu. Dağlara tepelere tak tak tak. Gidiyorum bu aralar bak bak bak. Evet.
At at.
Süper.
Başladık.
Süper. Süper gidiyor. Süper gidiyor. Vuruyor. Çınar. Çınar.
Çıkmadı.
Çınar.
Çınar orta. Vurayım mı?
Çınar. Çınar topla beraber. Çınar verdi. Orta. Orta istiyor. Çınar. Gol. Ama Kıvanç vuruyor. Başaramadık. Tamam. Tamam, devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Osimhen be. kırk beş numara Neymar. Neymar. Neymar vurdu. Kaleci. Courtois. Courtois. Ne yapıyorsun Courtois? Ne düşünüyorsun? Kır, Courtois ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun sence bu oyuncular hakkında?
Bilmiyorum, çok iyi hepsi. Ama gol atamıyorlar ne yazık ki.
Hepsi. Oo, kaleci büyük oynadı arkadaşlar. Gol atamıyorlar ne yazık ki dedi.
Al.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Çok eğleniyorum şu an.
Arkadaşlar benim ayaklarım lava dönüştü.
<laughs> Arkadaşlar çocuğa bak ya.
Arkadaşlar ayaklarım lava dönüştü biraz oynayacağım.
Çocuklar bitti arkadaşlar.
Daha demin
Şu gü- güneş şu arkadaşlar şu güneşin alnında oynuyoruz ya.
daha demin duran topa vurduğum top az kalsın Emir'e giriyordu.
Arkadaşlar Antalya'da böyle videolar çekmek çok zor.
Bir like'ınızı ve bir abonenizi alırım.
Zor tabi. İyi misin? Gel bakalım kalk.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kalk, kal- kaldırıyorsunuz arkadaşlar, siz kaldırıyorsunuz.
Arkadaşlar like'larınızla büyüyeceğiz.
Arkadaşlar Çınar'ı da.
Ay ben yoruldum artık.
Aa.
Ayağımın altında lav oldu lav.
Tamam Çınar sen çek videoyu.
Ben çekemem. Ha, ben video çekemiyorum.
Evet Çınar'ı alalım.
Ben video çekemiyorum.
Çınar.
Ben video çekemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Çınar çekemiyorum diyor ya.
Oğlum alt üstü kamerayı elinde tutacağım lan. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Poyraz görüntüde güneşleri, güneşler onu buluyor. Güneş gibi parlıyor. Kıvanç topu dikti. Ve burada kamerayı Kıvanç'a devrediyoruz.
Alayım.
Şöyle al.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buradan gol atarsan Emir Batu'ya.
Merhaba arkadaşlar.
Bizi çekeceksin, kimi çek?
Eğer buradan gol atarsan elli tane like bu videoya.
Arkadaşlar oradan sonra da bir yüz like'la.
Vur. Hadi hakem düdüğü çaldı. Top bana geldi.
Oma. Ver. Arkadaşlar siz yine de atın. Geliyor geliyor geliyor. Sağ sağ.
Gol.
Kaleci ayak denedi olmadı.
Çınar çok mu yorgunsun? Neymar.
Alayım. Alayım topu. Bir de benden gel.
Çınar oturuyor.
Kaç tane alırım?
Bence yet elli.
Senin hatırına yüz tane atarlar.
Kurtarırsak kaç tane alırsın?
yüz. yüz like.
Kurtar diye attı, şaka yap. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bir daha gelsin. Bir daha. Abi üflediniz de kaleye ya.
Salın lan.
Ah! Kamerayı deviriyordu. Arkadaşlara vurdu Çınar. Eh, oturayım.
Allah aşkına vurdu. Son anda kurtar. Buradayım. Buradayım kaleci. Bak. Bak. Buradan atacağım.
Oradan bana at hadi.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yüz like.
At Kerem orta.
Çık çık çık. Çok güzel yani.
Orta.
Of.
Oğlum orta attı.
Orta evet, zaten bu Osimhen ya.
Evet arkadaşlar, Çınar, Çınar topu alıyor.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Video o zaman burada bitsin. Ayağıma basıyor.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar. İlk öncelikle ilk öncelikle herkes bir toparlansın.
Like atmayı unutmayın.
Gelin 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 gelin. Çınar buraya gel.
Çınar gel Çınar.
Çınar.
Çınar buraya gel. Evet. Ayakkabılarımıza bakalım.
Ne yazık ki.
Şimdi bir selam verelim. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.